Merhabalar, Önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni doğan bebeklerin poposunun üst tarafında ya da omuriliğin popoya doğru bitme noktasında bir çöküklük, sakral dimple, sakral gamzeden bahsetmek istiyorum. Şimdi buradaki o çöküklük bazı bebeklerde çok derin ve belirgin olabilir. Bu çocuklarımızda eğer nörolojik muayene normalse, yani bacaklarını hareket ettiriyor, reflekslerini güzel alıyorsak ve kaka ve idrarda da bir sorun yoksa genelde bu sakral gamzede herhangi bir sorun ortaya çıkmaz. Ama minik bir detay, bu sakral dimple olan bebekleri nörolojik muayenelerini uzun vadede yakın izlemek gerekir. Çünkü tethered cord dediğimiz gerilimli bir omurilik durumu bazen ortaya çıkabilmekte ve veya ilişkili olabilmektedir. O nedenle bizim bebekte muayenemiz normalse, başta nörolojik muayene olmak üzere normalse ve takiplerde de herhangi bir sorun tespit etmiyorsak bunun tek başına bir anlamı yok. Endişe etmenize de gerek yok. Başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.